Evet, şimdi de solunum sistemi hastalıklarına geldim. Neden hastalıkları yazdık? Çünkü biliyorsunuz ki Ö S Y M artık hastalıkları da sorabiliyor. Özellikle otoimmün olanlar bizim için önemli ama bunlara da bir bakalım. Fazla bilgi göz çıkarmaz. Burada da iki bin on dokuz A Y T geçen sene çıkmış soruyu yazdım. Ya tabii ki soru bu ama şuralar falan daha farklı, istiyorsanız yazın, net soru çıkar. Şimdi solunum sistemi hastalıkları, karbon monoksit zehirlenmesi. Bak mono, tek karbon, tek oksijenli karbondioksit değil tabii ki. Şimdi böyle e, zehirlenmeler oluyor ya, işte bu doğalgazdan bilmem ne, ama bu gaz işte. Hemoglobin bunu gördüğü an bağlanıyor. Çok enteresan, hem de kararlı bağlanmak istiyor. E, bırakmıyor. E, hemoglobin onu bıraksın ki oksijeni tutsun, karbondioksit tutsun, uzaklaştırsın, oksijeni tutsun, alsın. E sen buna bağlanırsan bunu gerçekleştirebilir misin? Hayır. Hocam ben bunu erken fark ettim. Adamı kurtarabilir miyim? Tabii ki de kurtarırsın. Nasıl kurtarırsın sen bu adamı? Oksijenin çok yoğun olduğu bir ortama çıkardığın an hemoglobin zor da olsa bırakır onu. Ne olur? Oksijeni tutar yani gibi düşün. Geldik diğerine, vurgun. Bu yazılı sorusu olarak çıkabilir karşınıza. Şimdi bizde oksijen, karbondioksit falan var da tabii ki bir de kimi göreceğiz? Azotu göreceğiz. Şimdi normal deniz seviyesindeyken azot ne halinde? Gaz halinde. Basınç değiştiği zaman, yani deniz seviyesinin aşağılara indiği zaman böyle dalgıçlar falan dalıyor ya, bayağı işte bayağı denizin dibine dalıyorlar. O sırada gaz formundan hangi formuna geçiyor? Sıvı formuna geçiyor. Denizde, yani deniz seviyesi yazalım şuraya. Deniz seviyesinde gaz formunda olan azot geliyor. Diplere doğru gidildikçe sıvı forma geliyor. Buraya kadar bir sıkıntı yok. E şimdi sen hep diplerde değilsin tabii ki. İşin bitti, nereye çıktın gene? Deniz seviyesine çıktın. E tekrar hangi hale geldi? Gaz. Birden gaz formuna geçince bu sefer damarları tıkıyor. İşte damarların çatlamasına sebep oluyor. O yüzden ağzından burnundan ne oluyor? Böyle kan gelmeye falan başlıyor. Bu olayda ne diyoruz? Vurgun diyoruz. Azot gazı kalsın aklınızda. Pnömonia. Pnömonia. Neyse, zatüre. Akciğer iltihabı da diye geçer arkadaşlar. Bakteri yolu bir enfeksiyondur bu. Akciğerde alveollerin iltihaplanması sonucu işte alveollerin esnekliğini kaybetmesi, solunum kalitesinin düşmesi zatüre diyoruz. Amfizeme geldiğimiz zaman bu da gene solunum kalitesinin düşmesi. Bunlar hep birbirinin türevi zaten. Amfizemde şu şöyle gerçekleşiyor. Böyle aşırı hava kirliliği olan ortamlarda yaşarsanız eğer ya da atıyorum çok fazla sigara kullanıyorsanız ne yapıyorsun? Orada akciğerlerin esnekliğini kaybettiriyorsun ve amfizem meydana geliyor. Tüberküloza baktığımız zaman bu da Aynı zatürre gibi bakteri yollu bir hastalık. Şu an bu ikisindeki e, Streptococcus olması lazım bununki. Çok net hatırlamıyorum isimlerini. E, verem bu arada sadece akciğerde gerçekleşmiyor tabii ki. En çok popüler olanı o, hani toplum arasında onu duyuyoruz. Astıma geldiğimiz zaman bronş ve bronşçukların daralması arkadaşlar. Böyle artık neye alerjim varsa o geldiği zaman ne oluyor? Astım krizini tutuyor böyle. Bronşların daralıyor. E, bronş daralırsa, bronş ve bronşçukların daralırsa alveollere hava gider mi? Gidemez. Nefes alamazsın yani. Bu da astım oluyor. Bir de bronşiti ekleyelim buraya. Bronşit yani bronşit. İt eki varsa ne diyoruz? İltihaplanma, apandisit. İşte bronşit, faranjit. Bronşların iltihaplanmasına ne diyoruz? Bronşit. Şimdi iki bin on dokuz A Y T'de çıkmış olan sorumuza bakalım. Hatta çözelim, bakmakla kalmayalım. İnsanda solunum gazları olan oksijen ve karbondioksitin kanda taşınması ile ilgili hangisi yanlıştır? Tabii ki bu koyu renkle verilecek. Ben tabii ki yazmadım. Adana'da diyor ki akciğer alveollerinden kana geçen oksijenin büyük bir kısmı al yuvarda hemoglobine bağlanır. Hatırlayalım, hemen kağıdımı getiriyorum. Nerede benim oksijen kağıdım? Bakalım. Doğru muymuş arkadaşlar? Hemen doğruluğunu test et tabii ki. yüzde doksan sekizi kime bağlanmış? Al yuvarda hemoglobine. O zaman Adana şıkkımız doğru oluyor ve eliyoruz Bursa. Karbondioksitin bir kısmı al yuvarda hemoglobine bağlanır. Aç kardeşim. Zaten hemoglobin kırmızı renk verdiği için al yuvar, al al oldu yanakların, al yuvarda bulunacak yani. Hemoglobinle bir şey taşıyorsan al yuvardasın. Bu kelimeyi unutma. Bir kısmı bağlandı mı? Evet, o zaman Bursa'da doğru. Güzel. Ceyhan. Kan pH'ının düşmesi sonucu hemoglobinin oksijene bağlanma ilgisi artar diyor. Bak şimdi. Şunu unutmuyorsun. pH düşmesi demek neyin artması demek? Asitliğin artması mı demek? Asitliğin artması için ortamda ne olması gerekiyor? Karbondioksit. Yani pH düşüyorsa ortamda kim vardır? Karbondioksit vardır. Ortamda karbondioksit mi çok mudur? Çoktur. Hemoglobin için kaçınılmaz bir fırsattır. Hemoglobin kime tutunur? Karbondioksit oksijene değil gitti. Yani yanlış olan bu. Diğer şıklara da bakalım. Karbondioksitin büyük bir kısmı bikarbonat şeklinde taşınır. Bak zaten direkt hemen şurada gözüküyor. yüzde seksen seksen beşi. Demiştim ya bu oranlar çok önemli değil. Hani şunu bileceksin. İşte bikarbonat hemoglobine bağlanıyor plazmada falan, bunları bileceksin. O yüzden doğru. Al yuvarda karbondioksit su ile birleşmesi karbonik anhidraz ile olur diyor. Karbondioksit ile suyu birleştirmesi anhidraz enzimi diyoruz ve doğru cevap diyoruz. Yanlış cevabımız Ceyhan. Tebrikler, çıkmış soruyu yaptınız. Evet.